Kıyır kıyır. Çok güzel. Şu şekilde. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Mis gibi. Herkese merhabalar efendim. Minnoşlarıma, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Ee, ben poğaça yapacağım. Hemen e, pratik beş dakika poğaçası, anne poğaçası deniyor. Ve bu poğaçam da çok güzel oluyor. Ee, sizlerle onu bir paylaşayım dedim. Burada neler var? İki yumurta, iki yumurtanın akı, bir sarısı, diğer sarısını buraya ayırdık. Ee, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı yoğurt, kabartma tozu, susam, içinin malzemesi peynirle maydanoz. Deneyin. Ani bir misafiriniz mi geldi? İnanın yirmi dakikada çay, çay demlerine kadar hemen olur.
Peki, şimdi yapılışına geçiyoruz galiba.
Evet. Yumurtayı koyduk. Yağı da koyduk. Yoğurdumuzu da koyduk.
Normal yoğurt değil mi? Süzme falan değil.
Tabii. Hayır, normal yoğurt.
Peki süzme yoğurt da olur mu?
Biraz sulandırırsanız olur. Bunları şöyle bir karıştıralım.
Tuz ne için?
E, hamur tuzsuz olur.
Ha pardon, ben tatlı bir şey sandım ya.
Bunları güzelce bir çırpalım. Yaptık. Benim un kovası arkadaşlar bu şekilde çok rahat oluyor. Benim bir ölçüm yok. Göz kararı yapıyorum ben. E, hamur çok sert olmayacak. Çok da çabuk olmayacak. Kabartma tozunu da ekliyorum. Başlıyorum yoğurmaya.
Un ilavesi yapıyoruz sanırım.
Evet. Bu kadar yeterli sanırım.
Sen oyun mu istiyorsun küçük kız?
Kıvama geldi sanırım.
Evet geldi. Bakın bu şekilde olmalı. Ne çok yapışan ne de çok katı.
Yani kulak memesi diyebilir miyiz?
Çok kat. Evet. Çok katı yaparsanız poğaçanız çok sert olur. Hamurumuzu yoğurduk. on dakika dinlendirdik. Şimdi yapma aşamasına geçiyoruz. Çok poğaça tarifim var. Bu hemen canınız çekti. Çay olana kadar hemen olur. Çok da lezzetli oluyor inanın.
Peki buna şipşak poğaça diyebilir miyiz?
Tabii ki diğer adıyla anne poğaçası bu. Ee, bu poğaçamı yiyen bir dahaki geldiğinde mutlaka yap derler. Yaparım. Çayım demlenene kadar hazır olur.
Fırınımızı da önceden ısıtıyoruz. yüz seksen derece yeterli mi?
Evet.
Göz kararı bezelere böldünüz.
Evet, benim ölçüm yoktur. Göz kararı yaparım. Ölçülü yaptığım zaman <laughs> inanın olmuyor. Hem açılmıyor. Daha güzel oluyor.
Küçük kız sen ne istiyorsun? Tasmalarımız asla taktırmıyorlar. Taktırsalar çıkıp gezdireceğiz de. Değil mi?
Evet. Sevmiyorlar. Cadde.
Tabii. Sadece Oscar'ı çıkardık. Bu da anca oldu zaten. Bu da var da bu da küçük geliyor. Bu Beyza'ya göre.
Evet, poğaçalarımızı şekil verdik. Sıra geldi yumurtasını sürmeye. Yumurta sarısını e, sürerken bir püf nokta, bir iki damla da zeytinyağı yaparsanız poğaçalarınız çok parlak olur. Benden söylemesi, bu şekilde yaparsanız parlak olur.
Bizim de tuzumuz bulunsun dedik ve geledik. O zaman fırına gidiyor.
Evet izleyicilerim, sevgiyle, aşkla fırına gidiyorlar. Bakalım siz burada güzelce pişin. Evet canlarım, poğaçamız pişti. Şuna bir bakın, şuna bir bakın. İnanın misler gibi koktu mutfağımın her yeri. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Bakın çok güzel pişmiş. Şu anda sıcak tabi. Kıyır kıyır. Çok güzel. Şu şekilde. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Mis gibi. Deneyin lütfen. Yorumlarda buluşalım.
Bugün menüde ıspanak var galiba.
Evet, sezonu açtık artık. Ispanağı da özlemiştik. Öncelikle herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün de ıspanak yapalım dedik. Bazen ben bunu kavuruyorum. Bazen bulgurlu yemek yapıyorum. Bazen kıymalı. Ee, bugün de eşim e, bunu çiğden kavurarak bütün şekilde yumurta kırıyorum. Üzerlerini piştikten sonra, kavrulduktan sonra. Hem vitamini gitmemiş oluyor. Bazen de e, tereyağıyla haşladıktan sonra kavuruyorum. Bir tane üstüne yumurta, sarımsaklı yoğurt da tüketiyoruz. Böyle de çok güzel oluyor. Ispanak birçok alanda kullanılıyor. Seviyorum yani. Ispanak,
Ispanaklı, pardon.
ıspanak yani sevmeyen yoktur sanırım ıspanağı. Bir çocuklar sevmiyor. Onu da artık anneler e, kekin içinde başka şekilde yediriyorlar.
Yani öyle. Ispanak bence güzel bir sebze.
O zaman size kolay gelsin.
Teşekkürler canım benim.
Ve akşam oldu. Oyun moduna geçtik. Yine her yeri birbirine kattık. Gördüğünüz gibi. Beyza burada dizisini izliyor. Kuşları izliyor. Ondan sonra buraya da Hülya saklanmış. Evet. Bizim evden bugünlük bu kadar. Ekran kapanmış, çocuk bir saattir siyah ekranı izliyormuş meğerse. Al izle bakalım Beyza.